Merhaba canlar, bugün kullandığım bir başka ekipman olan Razer DeathAdder V üç Pro'dan bahsedeceğim. Genel olarak V üç Pro demeyi tercih edeceğim video boyunca. Daha önceden hatırlarsanız kullandığım kulaklık olan Barracuda Pro'dan da bahsettim. Bu tarzda bir video vardı. Daha sohbet tadında bu ürünleri kullanırken yaşadığım deneyimleri sizlere anlatacağım. Bir inceleme videosu olmayacak. Ama genel olarak Diablo çıktığından beri kullandığım yegane fare bu. Arada beş yüz iki X'te kullanıyordum ama genel olarak DeathAdder V üç Pro'dan vazgeçmedim. Ve ilginç noktalardan biri, benim kanalımı takip eden, beni izleyen insanların pek çoğu beni aslında gamepad'lerle tanıyor. Gamepad tutkumun olduğunu da birçok kişi biliyor. Farklı farklı birçok gamepad'im var. Nintendo'sundan Xbox'ına, PlayStation'ına, ama farenin de farklı bir tadı var. Özel oyundan oyuna değişiyor. Artık hani shooter'lar olmasa da özellikle işte Baldur's Gate gibi, Diablo gibi izometrik açıdan oynanan oyunlarda, ondan sonra özellikle Starfield'da fare klavye sürekli oynadım. Çünkü bence Bethesda halen gamepad'de çok iyi F P S dinamikleri sunamıyor ve fareyle bunu rahatlıkla aşabiliyorsunuz. Ve bu konuda gerçekten çok iyi bir fare. Oyun için aslında üretilse de ben editlerimi de bu farede yaptım. Çünkü gayet ergonomik hazırlamışlar. Hafif bir fare, ne kadardı? altmış dört gram, yani ultra lightweight design diye geçiyor ama o hafif şöyle bir his vardır. Bak bazılarınız bunu fark etmiştir. Böyle fare hakikaten çok hafiftir, inanılmaz hafiftir ama ya bu sefer de boşluk hissi gibi oluyor. Ağırlığı olmuyor mesela elinizin altında. DeathAdder V üç Pro öyle değil bak. O konuda hakikaten çok memnun kaldım. Bir tek ne isterdim biliyor musunuz? Ben özellikle M-, ofisteyken Technopat ofisinde M X fare kullanıyorum. O M X farenin şu tekerleğinin üstünde bir tane daha tuş var. Fare tekerleğini serbest bırakıyor. Fare tekerleğini serbest bırakınca böyle uzun uzun sayfalarda dolaşırken ederken inanılmaz rahat ediyorum. Veya atıyorum Premiere'de falan çalışırken, video editlerken timeline oluyor. Bizim böyle koyduğumuz videoları yerleştirdiğimiz, hiç bilmeyenler için söyleyeyim. O timeline'e uzaklaşıp yakınlaşırken çok rahat ediyorum. Onun dışında hani ne fare tekerleği, ne genel ergonomisi, tuşların ulaşım hızı, işte ulaşım mesafesi, bunların hiçbiri benim için bir problem olmadı. Ele bir kere çok iyi oturuyor. Bak o, bu konu önemli. Ben mesela kötü bir fare kullanma veya ergonomi açısından kötü bir fareyi denediğimde şöyle tutarım. Bak şöyle tutarım. Şöyle tutarım. O istediğim parmak uzantısı bir şey yapamam. Ha, bunda öyle bir şey yok. Böyle çatırt diye oturuyor böyle elinize. Güzel güzel işinizi gücünüzü hallediyorsunuz. Ergonomi olarak benim için çok iyi bir fare. Ama oynadığım oyunlar tarafına baktığımızda aslında birazcık fazla gelen bir fare. Çünkü bunda bildiğim kadarıyla aynen Razer'ın Focus Pro'su kullanılıyor. otuz K optical, yani otuz K çözünürlüğü var D P I ayar, ayarı olarak. Hani bu Counter Strike oynuyorsanız, Rainbow Six Siege oynuyorsanız veya Modern Warfare gibi bir oyun işte rekabetçi oynuyorsanız ediyorsanız çok işinize yarar ama Modern Warfare'da ilk başta bu fareyle takılıyorken şu anda Gamepad'e geçtim. Ama onun dışında ben R P G oyunlarında fare kullanıyorum. O çok ilginç bir deneyim oldu benim açımdan. Hızının şöyle bir avantajı oldu mesela. Modern Warfare'da onu çok yaşadım. Modern Warfare üçte özellikle. Dönüş hızınız inanılmaz iyi. Şimdi bir de hem PlayStation hem de Xbox oyuncularıyla beraber oynuyorsunuz Call of Duty Modern Warfare üçte. Böyle hızlı hızlı bazen hareket edilmesi gerektiğinde veya atıyorum ekranın hemen dışına oyuncu çıktığında analogla dönüş birazcık daha yavaştır. Ne kadar hızlandırırsanız hızlandırın asla bir faredeki bu tık etkisi vardı böyle kolunu çekersin çünkü bir kere kolunun uzantısı olarak orada duruyor mouse. Asla bir parmakla aynı kefeye konulmamalı. Burada kontrol parmaktayken farede direkt bütün kolunuzu kullanıyorsunuz. O yüzden hani özellikle e-spor oyuncuları kollarının açısına, bileklerinin pozisyonuna çok dikkat ederler. O açıdan oyuncuları yakalamakta çok işime yarıyor ama Gamepad'in de oradaki şey avantajı var tabi. Mesela Call of Duty özelinde konuşayım. Bunu birçok e, Gamepad oyuncusu zaten biliyordur. Call of Duty'de genelde oyuncuyu gördüğünde şöyle bir refleks vardır. Önce sağ tuşla yakınlaşırsın, sonra sol tuşla ateş edersin ya. Gamepad'deyken genelde bu yapılmaz. R iki ile ateş etmeye basılır. Basılı tutarken ateş ettikten sonra yakınlaşmaya basılır. Böylece auto aim de orada işte aim assist, auto aim'den kastım aim assist de devreye girip sen ateş ederken hiç mesafe kaydetmeden, şey kaydetmeden, o ateş hızın kesilmeden oyuncuyu vurursun. Böyle değişik şeyler de var. Bunları konuşuruz. Daha detaylı işte mouse, gamepad karşılaştırmaları yaparız. Yani DeathAdder tarafında birincisi ergonomi, ikincisi hafiflik ama boş değil. Yani boş hissettirmiyor. Üçüncüsü ise çözünürlük açısından çok sevdiğim, çok beğendiğim bir fare oldu. Diğer yandan pil ömrü. otuz saate varan bir pil ömrü var. Genellikle bunu ölçmedim açıkçası. Çünkü bir inceleme de yapmıyorum şu anda farkındaysanız. Deneyimlerimi anlatıyorum. Çünkü çok... Diablo ne zaman çıktı? Mayıs'ta mı çıktıydı? Haziran'da mı? Hani biz şu an Aralık ayına gireceğiz. Kasım'ın yirmisinde çekiyorum bu videoyu. Hani o açıdan düşünün. Abi çok uzun süredir kullanıyorum ve hakikaten çok memnunum. Şimdi tamam, bütçe olarak Barracuda Pro'da olduğu gibi oldukça yüksek fiyatlı bir ürün bence DeathAdder Pro ve DeathAdder Essential gibi daha uygun fiyatlı, hatta kablolu çözümlere de gidilebilir. Ama bu fareyi de aldığınızda ya kardeşim ben buna niye para verdim dedirtmez. Onu baştan söyleyeyim. Diğer yandan hızını da çok sevdim. Bu benim halen anlayamadığım bir hız bu arada. Bunu direkt profesyonel ekipmanlarla bence çözmek gerekiyordur. HyperSpeed Wireless kullanıyor ve oldukça hızlı bir şekilde bilgisayarla mouse arasında sinyal yolluyor. Yani genelde işte çok rekabetçi F P S oyunlarında çok iddialı olmadığımdan ve keyif için oynadığımdan o aradaki küçük nüansları kaçırıyor olabilirim. Tabii bunu daha böyle profesyonel ekipmanlarla o lag'i ölçerek mesela bir Counter Strike'tan ne kadar fark yarattığına falan bakmak lazım. Ki uzatma kablosuyla geliyor. Yani sinyal kasa mesela birçok insan, bende de öyle. Masanın altında, tamam mı? E, fare de alt tarafta oluyor. Farenin alıcısı da alt tarafta oluyor. Dongle'ı. O da, o da şey yani sinyalin kesildiği bir aralık var. Onun içinde bir uzatma kablosu var zaten kutudan çıkan. Yani beyaz kablo. Benim elimdeki beyaz sürüm zaten.
Onu böyle mousepad'inizin kenarına falan yerleştiriyorsunuz. Oradan hızlı bir şekilde sinyali alıp verebiliyor. Araya herhangi bir kesinti girmeden. Ee, dongle tarafında ise bir tek şey hoşuma gitmedi. Yani bu ne kadar benim açımdan eksi sayılabilir ama ben bunu gerçekten dikkat ediyorum. Dongle'ı direkt mouse'un üzerinde bir yere koyamıyoruz ya. Bak ben o, o tasarımı çok severim. Farenin içine böyle direkt dongle'ı koymak istiyor insan. Orada dursun. İhtiyacım onları çıkartayım. Çünkü fare değiştirebiliyorum. Farklı farelerim var. Onları kullanabiliyorum. Ha, ana farem kesinlikle DeathAdder V üç şu anda. Bu değişecek gibi de uzun süre görünmüyor. Çünkü çok beğendim. Ya ben farenin bu düz, beyaz ve sade görüntüsünü o kadar çok sevdim ki. Ve aşırı da kir, yani kir de tutmuyor, onu da söyleyeyim. Aşırı kir diyecektim. Kir de tutmuyor. Gayet kolay bir şekilde temizliyorsun. En çok düşündüren şey oydu beni. Çünkü beyaz fare geldi şöyle lan ne güzel görünüyor da bu kirlenmesin etmesin. Yok, böyle şey olmuyor. Sade bir de. Bak bir de sade. Öyle R G B bir tek burada var. Burada bir yerde var. Başka bir şey yok. Var mıydı hatta R G B? Hiç dikkat bile etmedim. Önünde, ha, önünde var işte, ışık var. Öyle şey değil bu. Bu direkt kullanışlılık esaslı düzgün bir fare. Ya tek eksisi benim açımdan dediğim gibi fiyatı. Yani fiyatı yüksek ama, e, kaliteye baktığımızda hani kaliteli dediğimiz ürünlerin birçoğunun fiyatları şu anda inanılmaz yüksek. Eğer bütçeniz varsa ve gerçekten iyi bir oyuncu faresi kullanmak istiyorsanız ya ben gözü kapalı tavsiye edebilirim bu fareyi. Ya onun dışında tabii gene önereceğim fareler olur. Ama bu bir inceleme olmadığından dediğim gibi ne karşılaştırma yapacağım ne bir test sunacağım size. Sadece dediğim gibi ben bu fareyi beş aydır falan kullanıyorum. Hangi oyunlar oynadım? Diablo oynadım yoğun bir şekilde. Starfield oynadım yine çok yoğun. Onun dışında Baldur's Gate oynadım yine uzun süreler. Call of Duty oynadım ama Call of Duty'de şu anda fare ile gamepad arasında kafama göre, canımın istediğine göre geçiyorum. Yani bayağı bu yıl çıkan büyük oyunların birçoğunu ben bu DeathAdder V üç Pro ile denedim ve hepsinde de gerçekten iyi bir performans aldım. Siz de bir bakın, deneme ma-, bir deneme şeyine gidin. Olmadı bir Gaming Enter'ın mağazasına falan uğrayın. Biliyorsunuz onlar da benim sponsorum. Ben bu videoda sponsor falan yok da hani aklıma geldi, hani mağazasına falan uğrayabilirsiniz. Orada bakabilirsiniz Razer ekipmanlarına. Resmi satış yeri onlarda. Bana arada böyle ürünler geliyor. E, deneyimlemem için geliyor. Öyle video çekmem için de gelmiyor aslında. De, e, Razer'dan da şu anda Barracuda Pro, Kishi V iki ve DeathAdder V üç Pro geldi. İşte onları denedim bayağı. Bu cihazları da bayağı beğendim. Siz de videolarına bakabilirsiniz kanalda. Böyle tarz videolar böyle değişik tarzda. Yani çünkü değişik, genelde bu tarz şeyler ürün incelemesi olur, ürünün görseli olur, bir şey olur. Ben çıktım anlatıyorum size. <laughs> Sizin açınızdan ne kadar geçerli olur da bilmiyorum ama hani ben böyle samimi kullandığım bir ürünü kendi gördüğüm açılardan anlatayım size istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.